Hamilelik sonrasında liposuction ameliyatını ne zaman yapmak gerekir? Burada temel birkaç kriter var. Birincisi, hastanın hamilelik esnasında kaç kilo aldığını bilmeliyiz. Ve hamilelik sonrasında aldığı bu fazla kiloları ne kadar süre içerisinde verebilecek? İkincisi, emzirme dönemi ne kadar devam ediyor? Çünkü hamilelikte ve doğum sonrasında emzirme döneminde bir bayan vücudunda hormonal olarak çok ciddi değişiklikler olur. Özellikle ben hastalarıma şunu söylüyorum. Emzirme dönemi esnasında, hamilelikten hemen sonra emzirme dönemi esnasında liposuction ameliyatını birinci sırada düşünmemek gerekir. Çünkü emzirme dönemi bittikten 2 ay ya da 3 ay kadar sonra, yani tüm vücut hormonları normal stabil bir dengeye ulaştıktan sonra liposuction ameliyatı yapılmalı. Ancak tabi burada bir önemli kriter daha var. Hamilelik ve doğum sonrasında hastanın karın cildinde sarkma var mı yok mu? Bunlar çok önemli. Eğer sarkma yok ise o zaman yine liposuction ameliyatı yapabiliriz. Ancak sarkması var, çok ciddi ciltte çatlakları oluştu ise o zaman karın germe ve liposuction ameliyatı planlanabilir. Dolayısıyla hamilelik sonrasında özellikle hastanın erken dönemdeki fazla kilolarını vermesini beklemek gerekir. Hormonların dengeye ulaşmasını beklemek gerekir ve muayene bulgularına göre adım atmak en doğrusudur.